Kanalın çok değerli takipçileri ve bu videoyu ilk defa görüp gelen seyircilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Dostlar, bugünkü videom başlıktan da anlayacağınız üzere mantarla ilgili. Ama e, videomun başında şöyle e, bir hatırlatmada bulunayım. Artık Aralık ayının son zamanları ve böyle sıklık bölgelerde pek mantar olmuyor. Yani olan mantar da geçmiş oluyor. Bunun bilinciyle geldim. Bunun bilinciyle mantar toplamaya geldim. Tek tük de olsa bulursam iyi olacak. Şöyle Biga manzarası eşliğinde mantarları buldukça sizlere göstermeye çalışırım. Artık nasibimize ne çıkarsa. E, geçenlerde de bildiğiniz üzere çok yoğun yağmur oldu Biga'da. E, Çanakkale Biga ilçesinde. Ve bu uzun süre sürdü. Tabii e, bu sıklık alanda mantarlar etkilenmiş olma ihtimali çok yüksek. E, şimdi artık rastgele diyelim ve avımıza başlayalım. Mantarı bulduk. Kes dayı kes. Daha yeni olmaya başlamış. Aralık ayının sonuna doğru yeni yeni çıkıyor.
Geçmeye bile başlamış. Çok sulanmış burası.
Ya zaman gidiyor. Çok yağmur yaptı. Çok yağmurdan da etkileniyor malzeme.
Bak bunlar daha taze.
Bir tanesini göstersene de görsün. Arkadaşlar da görsün. Şöyle gürlükten giremiyor. Evet. Çok güzeller maşallah. E, yağmurdan etkilenmeden bayağı bulduk. Çok şükür. Aşağı doğru daha vardır. Dizgi devam ediyordur.
Birkaç tane daha var.
Benim mantarı ya.
<laughs> Dağılıyor.
Dağılıyor. Aynen. Kurtlanmıştır da içi yağmurdan. Öbür tarafta içeride de var birkaç tane böyle. Geçen hafta gelmek lazımmış yağmurlardan önce.
Orada bak.
Bu dağılmış gitmiş. Bunun gibi vardır daha yanında yöresinde. Bir bakın geçmiş bunlar un, un gibi olmuş.
Hepsi Baksana yukarı doğru çek. Reis bak burada var, burada var, burada var. Onun arkasında var.
Dur bakalım.
Bak bak. Ha arkaya kadar devam ediyor bak. O öte, öbür arkaya kadar.
Geçen hafta gitmiş.
Bak şurayı çek, şurayı çek. Bir de o taşın arkasında da var. Öteye doğru devam ediyor dizgi.
Ay Allah, sıklıkta bu kadar çok yapmış maşallah.
Ben gireceğim, bakacağım onun devamına. Ne kadar gidiyor. Taze var mı yok mu?
on beş tane falan var o zaman.
on beş tane fazla reis. on beş tane fazla.
Dostlar, bir dizgi bulduk böyle öteye doğru. İnşallah çok fazla geçmemişlerdir. Umudumuz var.
Köpürse de yiyeceğiz, apırsa da yiyeceğiz. Fark etmez.
Evet.
Anacını ya.
Kes bakalım dayı. Ne durumları ne?
Çok umudum yok ama.
Benim de umudum yok. Hele o büyüklerden pek hiç umudum yok. Bu yağmurlarda iyice etkilendiler.
Ele geldi, parçalanmadı.
İyi olur.
Oldu.
Maşallah iyi.
O benim elimden büyük. <laughs>
Şöyle uzaktan alayım seni. Dur, kapak fotoğrafı da çekeyim hem bu arada.
Benim gibi.
Tamam dayı.
Benim elimden büyük.
Hı. Sen kesmeye devam et. Hemen izleyicilerimize şöyle dizginin devamını göstereyim. Bu şekilde aşağı doğru devam ediyor. Yağmurdan her yer ıslanmış. Buralar çok fazla ıslak. Şöyle görebilecek misiniz? Davulgulardan göstermeye çalışayım. Ne kadar ıslak olduğunu. Yağmur da devam ediyor. Parçalanan var mı dayı? Biraz biraz oldu. Bereket versin.
Allah bereket versin. üç beş tane de soğan.
Evet, aynen öyle. En azından tadımlık bu zamanda. Hele o yağmurlardan sonra anca bu kadar. Çam mantarı size yakından da göstereyim. Hem tarif edeyim. Gördüğünüz zaman e, aldanmadan nasıl ayırt edebileceğinizi, yani sahte mantar olduğunu nasıl olduğunu anlatayım sizlere dostlar yakından. Zehirli çam mantarı. Bu şey değil. Yenilebilir çam mantarı değil, zehirli. Beyaz süt çıkarır zaten böyle. Göster. İçinden sıktıkça böyle süt çıkarır, beyaz süt. Oradan ayırt ediliyor. Zehirli mantar oldu. Böyle beyaz süt çıkarıyorsa zehirli mantardır. Zehirli çam mantarı. Kesinlikle ellemiyoruz. Bilmediğimiz mantarları yemiyoruz. Şimdi bir av olmadı. E zaten bunun bilinciyle geldik. E artık son böyle bir doğayı göstermeyi istedim sizlere. Hem doğayı böyle görmüş olduk. Böyle sıklık alana girdik. Mantar avı yaptık. Ama dediğim gibi çok verimli olmadı. Tabii bu şekilde de olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Güzel bir hafta sonu gezisi yapmış olduk. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup da videomuzu da beğenirseniz sevinirim dostlar. Daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.